Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde daha sizlerin huzurundayım. Hızlıca gelin bakalım. Stan Blue Angel'la başlıyoruz dostlar. Hemen kontrol edelim. Bu arada 6. 4. klasman PvP'de baktığımızda 3179 kolektif güç var. Bu arada videoda dakikayı alıntılayarak abi bu benim kadrom, detaylarla ilgili bilgi verebilirsiniz. Tabii ki de merak ettiğimiz şeyler olacaktır. Şu anda kontrol ettiğimizde ileri hattı gerçekten iyi. Defans hattı birazcık zayıf gibi görünüyor. De La Fuente ile oynuyor. Bayağı topu ileri şişiriyor. Öyle oynuyor diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani defansla orta saha arasında bir bağ yok. Dos ve Go adamı olmadığı için valla De La Fuente ile başarılı oluyor mu bilmiyorum. Top çevirme oynayarak. Şöyle yedeklere de baktığımızda gayet iyi bir kadro. Dediğim gibi sadece defans hattı birazcık kötü. Pompalamasyona bakıyoruz. İyi bir kadro Oha! 269. Yuh lan. Hemen bakalım. 3146 kolektif güç var. Bir de bu kadroyla mı yapıyor bunu yani? Helal olsun vallahi dostlar. Gerçekten kadrosu inanılmaz über bir kadro değil. Yedeklere de şöyle baktığımızda gerçi 3146 da değil ama iki tane 71 rating oyuncu koymuş. Ama yine de bakıldığında 2000'in altın, 3200'ün altında kalacak bir kadro gibi duruyor. Hemen şöyle kontrol ediyoruz bir başka kadro. KFT Patates 45. Bakalım hakikaten patatesmiş arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum tabi. Bu kadroda Cruyff'u almış bir de. David Villa var. Barcola, Mbappe. İleri hattı hızlı, fena değil. Bu arada dostlar eFootball 2026'da gerçekten kadrolar sıfırlanmazsa sıfırdan gerçekten bir kadro kuracağız. Kaç parayla ne kadar kadro, kaç para harcayıp da ne kadar yaptığımızı detaylı bir şekilde canlı yayınlarda izleyebileceksiniz. Yakında mobil yayınlarda gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Eline koluna sağlık diyorum. Yedeklere baktım mı tekrardan bakayım, ayıp olmasın kardeşimize. Şöyle evet, yedekleri de bu şekilde 3099 kolektif güç kadrosu var. Emirhan Erol'a bakıyoruz şimdi de. 3. klasmanda ama herhangi bir derece yok olarak görünüyor. 3139 kolektif güç var. Aslında kadro fena değil diye görünüyor. Sergio sol açık oynuyor. Jumbert de sağ açık oynuyor. Hani para çok böyle yatırılmış mı? Bence hiç yatırılmamış bir hesap olarak görünüyor. Ve bence hiç yatırılmamış bir hesap için 3139 kolektif güç gayet iyi bir kolektif güç. Vallahi Kim Min-jae'yi de kapmış. Güle güle kullan kardeşim Kim Min-jae'ni de. Güzel kadro, eline koluna sağlık. Selims'i kontrol edelim. 1 milyon 200. mü olmuş? Kral ne yaptın sen ya? 3130 kolektif güç. Osimhen'i var. Gnabry'si var. En yüksek reytingli oyunculara baktığımızda Beckenbauer, Tony Adams ve Osimhen görünüyor.
En azından ilk 11'de. Şöyle baktığımızda yedeklerde de Messi, Kante falan var ama fena değil, iyi bir kadro. Para yatırılmamış bir kadro olarak değerlendirdiğimizde iyi bir kadro yani. Selim'se buradan selam olsun. Muhammed'se bakıyoruz. Muhammed'de Z yokmuş bu arada, 2'ymiş o. 3122 kolektif güç var gördüğünüz gibi. Yine burada baktığımızda yine böyle para yatırılmamış bir hesap gibi duruyor. Bir iki böyle küçük bir paket alınmış ama bakıldığında evet 3122 kolektif güç. Olma falan var. Olma da bu sezon fena değil daha Barcelona'da, ben size söyleyeyim. Şöyle parlar 03'e bakalım. Uf, gözümü aldı ekran. Niye parlara bakıyorsun çünkü? Parladı. Salakça bir espri. Oha, gerçekten parladı arkadaşlar. 3257 kolektif güç var. Gerçekten çok iyi. Takımın ilk 11'indeki en düşük reytingli oyuncu Frank Lampard. O Lampard da niye kullanıyor gerçekten bilmiyorum. Evet baksana. Gattuso, Matthäus. Oha abi, Messi falan yedeğe alamazsın. Olamaz böyle bir şey ya. Ya o Messi'yi bir şekilde kullanman lazım. Bu taktiği inanılmaz benimsiyorsan Ronaldinho ya da Messi'ye göbek orta saha falan basacaksın abi ya gerekirse. Ya bu kadroda bilmiyorum ama Philipp Lahm'ın, ama düzeltiyorum, Lampard'ın oynaması biraz bana tuhaf geldi. Vardır bir bildiğin, eline koluna sağlık. Herhalde şutları falan iyi değil mi? Ya bir şey olması lazım. Halim'e bakıyoruz. 285 bininci olmuş kardeşimiz. 3240 koy. Bu arada iyi bir diziliş bu. Kesinlikle iyi. Bir kere biliyorsunuz ki bakmıştık. Bunu denemiştik canlı yayında. Fena değil, iyi bir diziliş. Şöyle kontrol ettiğimizde 3240 kolektif güç. Uzun top kontrolü oynuyor. Arteta'yı seçmiş. Yedeklerde Inzaghi var. Bellingham, Griezmann, Mbappe, Lautaro Martinez var. Bu arada Lautaro Martinez ne kadar yüksek reyting gelmiş değil mi? Çünkü zamanında bakıyorsunuz geleli bir yılı çoktan geçti. Belki 2 yıl bile oldu. Ama 104 rating düşünsenize o kadar eskiden gelen bir kart için. Yani o zaman şey yapamadık ama gerçekten mesela geldiğinde Griezmann daha sonradan geldi 105 ama Lautaro Martinez'in geldiği dönem 104 rating hakikaten bayağı şeymiş yani. Menemen son 1'e bakalım, hemen şöyle kontrol edelim. Oyun planı diyoruz. Bu arada her gece 12'de yayınlarımız var. Gelmeyi ihmal etmeyin. 3172 kolektif güç var. Yamal santrfor. Ben de bu arada santrfor bastım. Santrfor'da oynatıyorum bazen Yamal'ı. Fena değil, iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum açıkçası oyunda. Yedeklere de şöyle baktığımızda güzel, fena değil. 3172 kolektif güç bu arada iyi bir kolektif güç. Vurduğun gol olsun kardeşim. Menajeri de Deschamps almış. Ultra Aslan GS hemen bakalım. 9. klasman diyor. Oynamıyor olabilir klasman. 3148 kolektif güç. Abi klasman oynayıp niye kanser olasın ki değil mi? Sen de haklısın ya. Arkadaşlarınla oynamak daha mantıklı. 3148 Lionel Messi'si tabii reytingi çok yükseltiyor. Şöyle baktığımızda Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kardeşimiz de ben Lionel Messi'ye belki bir tek atmıştır, bir şeydir. Ben de para yatırmadığını düşünüyorum ya. Nwakaeme falan var. Yorumlara belirtsin bakalım para yatırıp yatırmadığını ama bence yatırmamış. Xabi Alonso falan alınmış ama etkinliklerden falan da alınabilir diye düşünüyorum dostlar. Şimdi Margetti'ye bakıyoruz. Birlikte kontrol edelim. 11.945. olmuş. 3146 kolektif güç. İlk 11 bundan daha yüksek görünüyor aslında ama yedeklerde bir şey var. 2 tane 58 ve 57 almış. Evet, yani çünkü bakıldığında gerçekten dostlar reytingi 3200'lere yakın olmasa bile bence yani yine yakın olurdu. Çünkü yedekte Luis Suarez, Forlan falan var. Bu arada iyi bir kadro. Zakaria'nın biliyorsunuz o kartı da fena değildir. İş görür. Yanına da Beckenbauer'ı koymuş. Vurduğun gol olsun. Menajerde Deschamps bu arada yakın sürede farkında mısınız bilmiyorum. Yani şu Slayer'a tıklayalım. Uzun top kontrole çok fazla insan geçti gibime geliyor benim. Yani defans yapılamadığı için. Uzun süredir Rui Costa'yı görmemiştik açıkçası. Şöyle kontrol ettiğimizde 3151 kolektif güç, çift güçlendirici menajeri var. Yedeklere de baktığımızda yani aslında hani ekstra böyle para eden bir oyuncu olmasa da çok iyi oyuncuları seçmiş yine de. Vallahi vurduğun gol olsun, 3151 kolektif güçte bence fena bir kolektif güç değil. Eren Baba Pro 60'a bakacağız. 1 milyon 400. olmuş kardeşimiz. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. 3192 kolektif güç var. Figo Koller AŞ'yi gördüm orada arkadaşlar. Her türlü Figo'dan arka direğe Koller'e yapıştırıyor. Lav'ı gördüm. Lionel Messi'yi arkalarında. Rodri ve Beckham. Ya şu kadroda bana göre bilmiyorum ama hani şuradaki Beckham çok böyle gözüme battı. Öyle söyleyeyim size bakıldığında. Yedeklerle birlikte bakıldığında iyi bir kadro. 3192 zaten kolektif güç olarak yani iyi bir kadro olduğunu gösteriyor. Kral Futbol 15.45'e bakıyoruz şimdi. Hemen şöyle etkinliklere girdik baktık. 3136 kolektif güç var. İleri hattı çok iyi. Vinicius, Gareth Bale ve Fernando Torres'ten memnun musunuz bilmiyorum ama ben ciddi anlamda memnun kalamıyorum. Hiçbir Fernando Torres kartını oyunda oynatamıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Ayaklarına hiç hakim olmadığı için bir türlü istediğimi yapamıyorum. Siz beğeniyor musunuz? Bir yorumlara bekliyorum. Top çevirme oynuyor. Yedeklere de şöyle baktığımızda Haaland'ı falan var. Courtois'ı var. Vurduğun gol olsun kardeşim. Güzel kadro. Rumi 07. Bastık Rumi 07'ye. 3208 kolektif Kevin De Bruyne var, 103 rating. O GF olan yılan oldum bir anda. GF olan adamı tanımıyorum dostlar. Luis Suarez var, Owen var, Mbappe var. Rodri kartı orada. Kral başka stoperin yok mu ya? Stoper olsa bir tane bence bak şu stoperi 103'lük alıp Beckenbauer'ı da olsa çekebilirsin. Bu Rodri oynamaz bu kadroda bence ya. Saliba'yı bu arada 103 bak şey yapmış. Kral ben bilmiyorum ama bence o yani o Rodri iyi bir Rodri değil ya.
Başka ne yapabilir diye düşünüyorum ama stoper 103'lük stoperini alırsın. Beckenbauer'ı da çekersin oraya bence. Bilmiyorum, bence benim tahminim orada yani büyük ihtimal memnundur kardeşimiz belki ama bence o kadronun yani o defans ve ofans hattının ortasında Rodri olmaz yani. 3099 kolektif güç, top çevirme oyunu. Fernando Torres takımın Tony Adams ve Salah'la birlikte en yüksek reytingli oyuncusu. Şöyle yedeklere de baktığımızda Darwin Núñez falan da var. Güzel kadro. Para yatırılmamış bir kadro için güzel bir kadro. Vurduğun gol olsun kardeşim diyoruz ve Zeki Yaşar 2'ye geçiyoruz. Bu acaba ikinci kadrosu mu? 3173 Arda Güler'i almış. Yamal ve Vinicius Junior. İleride de Eto ve Suarez var. Para yatırılmış bir hesap bu arada. Belli yani. Şöyle yedeklere de baktığımızda gayet iyi oyuncular var. Vurduğun gol olsun kardeşim diyoruz. Ve hemen şöyle CR7'ye geliyoruz. CR7 Osimhen AŞ bu da. 3146 kolektif güç var. Guti göbek orta sahada. Dediğim gibi her zaman top çevirme taktiğiyle oynayanlar dost genelde oynatmıyor. Vardır bir bildikleri. Yedeklere de şöyle baktığımızda fena değil, güzel. Vurduğun gol olsun kardeşim. Hemen şöyle kontrol ediyoruz Night Wolves'ü. Baktığımızda 3101 kolektif güç. Yedeklere de bakıyoruz şöyle. Zaire Emery'si var. Fernando Torres'i almış. Gnabry'i almış. Para yatırılmamış bir hesap için yine bu da fena değil ama hiç Boston menajer almamış. O dikkatimi çekti. Ve Heider'la bakıyoruz. Şöyle kontrol ettiğimizde ikinci klasmana kadar yükselmiş. Baba ben göbeği koruyayım bir şekilde atarım diyor. İki tane Goat'ı da ileriye koymuş baba, Ronaldo ve Messi'yi. İkisini aynı takımda göremeden öleceğiz anasını satayım. İkisi aynı takımda keşke olsaydı ama nasip olmadı arkadaşlar. Yedeklerde bu arada Griezmann yedekte kalmış. Çünkü ofansif orta saha falan oynatmadığı için Messi'yi de kesmek istememiş gizli forvet almayı. Vallahi güzel kadrolar vardı dostlar. Canlı yayınlar gelecek. Mobilde de canlı yayınlar gelecek. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın.